Merhabalar.
Merhabalar.
Bu videomuzdaki konumuz Galatasaray Ajax maçının analizi. Temsilcimiz bir galibiyet daha almayı başardı. Ekran paylaşımıyla başlayalım. İstatistikleri ekranda durdurup inceleyebilirsiniz. Şu anda Galatasaray'ın sıralaması bu şekilde. Geri kalanını da böyle yavaş yavaş siz videoyu duraklatıp bakabilirsiniz. Biz şimdi maçımıza gelelim. Osimhen şovu vardı bugün. İlk yarıda ne kadar tutuk başlasak da tabii yine de iyi pozisyonlar yaratmayı başardık. Ama ikinci yarıda bir Osimhen şovu izledik biz. Yani maçın başında da çok iyi şutları da vardı. Ama pas verim performansını da takdir etmek gerekiyor. Birçok şutunu çıkarmayı başardı o- Osimhen'in. Onun dışında e, kornerlerden de birçok pozisyon bulduk. Onları da pas ver çıkardı. Yani bu maç aslında beş altıya gidebilecekken pas ver inanılmaz bir performans gösterdi üç gol yemesine rağmen. Zaten ikisi de penaltıdandı.
Evet. Barış Alper iyi penaltı kazandırdı. Ee, Barış Alper'i tebrik ederim. Ve bu maç yedekten girdi diye biliyorum Barış Alper'e. Evet. Yedekten girmesine rağmen bence taraftara Barış Alper kendisini affettirmeyi başardı. O senin dediğin gibi Osimhen Show, Pasver Show, Pasver'in performansı hakkında e, her ne kadar üç gol yese de senin dediğin gibi üç tane de kritik kurtarışı var. Ee, Osimhen'in bir kafa golüne ben hayran kaldım diyebilirim. Gerçekten e, olağanüstü diyebileceğim kadar bir goldü. Yani ikonik.
Şöyle en kötü Ajax sezonlarından biri diyebiliriz. Weghorst benim beğendiğim bir santrafordu. Ligimizden tanıdığımız aslında bir oyuncuydu. Ama bu maç çok kötüydü. Hiç beğenmedim. Zaten Ajax kadrosu acı inanılmaz değişmiş e, bir önceki sezona göre. Ve hiç beğenmediğim bir oyun sergilediler. Zaten maçtan sonra teknik direktörlerinin görevine de son verildi. Green'in görevine son verildi. Onun dışında zaten Galatasaray'ın aslında üstlerine düşen ilk yarıda sadece biraz top çevirdiler. Rakibi oyundan düşürdüler. Sonra temsilcimiz inanılmaz pozisyonlar buldu. Zaten Osimhen de nasıl bir canavar olduğunu kanıtladı. Penaltıları da gole çevirmeyi başardı. Tekrar tekrar söylüyorum. Bunu pas ver olmasaydı bu maç beş sıfır veya altı sıfır biterdi. Onun dışında ben Sané performansında aslında hani ne kadar o kadar fazla katkıda bulunmasa da yine de o topu içeriye doğru getirmesi ve en- bir pozisyon yaratması bile önemli bence. Şalay'ın de ve performansını beğendim bu maçta. Yani kısacası şöyle özetleyebilirim. Takımımızın geneli bugün çok iyiydi. Pardon dün.
Ee, dün de değildi galiba maç.
<laughs> İki gün önceydi pardon, ben yine <laughs> bir anda karıştırdım.
Bence Galatasaray böyle giderse üçlü savunma sistemini oturtabilir. Ee, eğer Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekiz görülmek istiyorsa bir Galatasaray'ın kadrosuna gelebilir miyiz Tarık?
Ha, geleyim mi hemen? Tabii ki de.
Evet.
Bu arada zaten şöyle bir şey de olması gerekiyor. Davinson, Abdülkerim ve Singo'nun üçlü de tercih edilmesi gerekiyor. Çünkü bu oyuncular ancak üçlü de iyi oynayabilir diye düşünüyorum. Savunmanın merkezinde Davinson, solunda Abdülkerim ve sağında da Singo, zaten bir yandan da sağ bek evrilmesi.
Ee, Singo hakkında Galatasaray'da Sacha Boey'den sonra iyisi gelmez dediler. Singo geldi. Bazılarına göre Singo Victor Osimhen'in bek hali. Galatasaray gerçekten Şampiyonlar Ligi'nde ilk sekizi istiyorsa e, kesinlikle takviye yapması gereken bölgeler var. Ronald Salah'ın oynadığı mevkiye, Jakobson ve buraya bir kanat alınmalı. Yunus Akgün oynar ama adı daha fazla olan Lookman konuşuluyor. Lookman bence alınabilir.
Bak bir de Camavinga konuşuluyor. Ama Camavinga'nın geleceğini sanmıyorum. Hani öyle bir ümit vermeyeyim hemen. Çünkü oyuncunun yıllık maaşı da çok yüksek, ücreti. Hem Real Madrid'de oynuyor. Real Madrid'i bırakıp Galatasaray'a gelecek bir futbolcuyu tabii Osimhen yaptı. Her an her şey olabilir, onu da söyleyeyim. Ama Lookman transferi çok olası. Hakan Çalhanoğlu gündeme gelmişti orta saha rotasyonunu derinleştirmek amacıyla ama bu saatten sonra bir Hakan transferi beklemiyorum ben. Sağ kanada da biz gerekli araştırmaları yapıp sizlere farklı oyuncular da göstermeye çalışacağız. Bu oyuncular transfer edilirse Galatasaray nasıl etkilenir, bunu da sizlere söyleyeceğiz zaten. Ocak ayında da bir transfer bülteni videosu yine gelecek. İlk videolarımız olduğu gibi. Sonuç olarak temsilcimiz Galatasaray şu anda Şampiyonlar Ligi'nde beklentinin yani beklentinin çok çok üstünde bir performans gösteriyor. Ligde Şampiyonlar Ligi'ne iyi başlayamamıştık. Frankfurt'tan beş beş yenik başlamıştık. Sonrasındaki Liverpool bir maçı bize umut verdi. bir sıfır kazandık o maçı da. Bodo maçında da inanılmaz oynadık ve üç bir kazandık. O maçta da Osimhen Show vardı. Ve son olarak da bu maçta da Osimhen Show vardı. Yani şu anda Osimhen balonlara <laughs> doğru gidiyor. Tabii o kadar abartmayayım ama Şampiyonlar Ligi'nde altın ayakkabıya doğru gidiyor. Ajax'ın da durumu zaten şu anda bu. Son olarak Ali, Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi serüveniyle ilgili bir şey diyeceğim varsa dinlemeye hazır. Sonrasında zaten videoyu kapatalım.
Size şöyle özetleyeyim. Dünyanın en büyük kulüpleri denilen Liverpool, Real Madrid, Paris, Newcastle United. Zaten dünyanın en zengin kulübü Newcastle United diye biliyorum. Bu kulüplerle Galatasaray aynı puanda. Öyle düşünün.
Çok üst bir seviye. Osimhen'i çok beğeniyorum. Kylian Mbappe, Harry Kane ve Erling Haaland. Erling Haaland zaten bu sezon on altı maçta yirmi altı gollük bir katkı yapmasına rağmen e, Osimhen Şampiyonlar Ligi'nde onun önünde.
Evet, zaten ekran paylaşımında buradan durduruyorum ben.
Diyeceğim.
Kendinize iyi bakın. Takipte kalın. Hoşça kalın.
Bye bye.